Herkese merhaba. yirmi dokuz Temmuz akşamındayız. Bir günü daha kapattık ve gene hisse analizleriyle karşınızdayım. Umarım iyi bir gün geçmiştir diyeceğim ama bugün gene satıcılı bir gündü. Genellikle e, bankacıların, banka hisselerinin öncülüğünde e, gene bir e, satışla karşı karşıya kaldık. E, ve bu satışlara kapanışların hemen hikayesine bir bakalım. yüzde bir buçuk bist yüz kapattı. iki nokta iki bist otuz aşağıda kapattı. Şimdi ben öncelikle şunları belirteyim. Bundan sonra pazar akşamı ve çarşamba akşamı genel hisse analizleri yapacağım. Bunun dışında da elimden geldiği zaman kadar her akşam beş ile on arasında hisseyi analiz etmeye, potansiyel hisseleri analiz etmeye çalışacağım veya hareketi fazla olan hisseleri analiz etmeye çalışacağım. Bugün yapacağım analiz tamamıyla potansiyel hisseler. Yani bize para kazandıracağını düşündüğüm, beklenen yerlere gelmiş ve buradan sonra artık yükselişlerinin başlayacağını düşündüğüm hisseleri analiz etmeye çalışacağım. Kısa kısa analiz edeceğim ama ne nasıl analizler olduğunu anlayacaksınız. Öncelikle şunu belirteyim. Yayınlarımı ben şurada gördüğünüz gibi bin seksen p H D olarak yapıyorum. Fakat bunu ayarını sizin buradan değiştirmeniz lazım. Eğer internetiniz kaldıracak güçteyse bunu bin seksen p'ye H D yayına çevirerek daha kaliteli bir yayın alabilirsiniz. Yani görselle ilgili olarak bir sıkıntı yok. YouTube internette bu pandemi dönemiyle alakalı olarak burayı üç yüz altmış p'ye kadar düşürmüş vaziyette standardını. Siz buradan kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Öncelikle bunu belirteyim. Evet, hisse analizlerine geçmeden önce tekrardan abone ol butonunuz hemen sağ ekranınızın alt köşesinde bulunuyor. Bu abone ol butonunun üstüne mouse'unuzu getirdiğiniz takdirde abone ol butonu çıkıyor. Buraya basarak abone olur, olabilirsiniz. E, videoları yüklediğim zaman haberdar olmak istiyorsanız da yan taraftaki çan simgesinden bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. E, videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basarsanız ve yorum yazarsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Teşekkür ederek hemen hisselere başlıyorum. Hemen bir sıralama yaptım. O sıralama üzerinden gideceğim. Dediğim gibi ben burada potansiyel gördüğüm hisselerin bazılarını analiz etmeye çalışacağım. Aselsan'la başlıyorum. Aselsan'da e, şu anda geri bir dönüş yaptı. Aselsan'ın hedef olarak gördüğüm nokta kırk bir seviyesi diye düşünüyorum. Şu kırk bir seviyesine doğru gideceğini düşünüyorum. Burada şu seviyeler önemli olacağını dünkü analizimde bahsetmiştim. Ee, kırmızı ortalamamız otuz beş yirmiden geçiyor. Onun altında da otuz dört elli seviyesi var. Buralar kırılmadığı sürece Aselsan'ın şu seviyelerden ya buradan ya buradan yukarı yapacağını analiz ediyorum. Dediğim gibi şu bölgenin altında otuz dört ellinin altında bir kapanışta stop olmak koşuluyla yukarısı küçük bir stopla denenebilir düşüncesindeyim ki ben kendi analizimi bu şekilde Deniyorum. Ee, evet, başka bir şey söylemeye gerek yok. Aselsan'la ilgili hemen Akçansa'ya geçmek istiyorum. Akçansa'da haftalık grafikleri açayım. Ee, şu haftalık grafiklerimizde şu bölgelere doğru bir düşüş olduğu takdirde, yani bu bölge kaçtan geçiyor? on bir doksan civarlarından geçiyor. on bir doksanın altında on bir sıfır altı var. on bir sıfır altının, yani Akçansa'nın ya şu bölgeden on bir doksandan yukarı gideceğini düşünüyorum ya da on biri test edip on birden yukarı gideceğini düşünüyorum. on birin altında stop olmak koşuluyla şu hareket kendi adıma deneyebilirim düşüncesindeyim Akçansa'da. Günlüklerde de aynı zamanda şu bulutumuzun üst kısmına geliyor. on bir seksen civarları. Yani şu hareketi yapma ihtimalini ben Akçansa'nın kuvvetli görüyorum. Akçansa'dan Kardemir D'ye geçiyorum. Kardemir D'de haftalık grafiklerdeyim. Haftalık grafiklerde kırmızı ortalamamız bugün test edildi. Daha önceki videolarımı, yani benim e, burada bugün analizini yapmayacağım analizlerin hepsini, bankaları, bist yüz, bist otuz ve daha birçok hisse analizini bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. yirmi sekiz Temmuz akşam hisse analizlerinde bulabilirsiniz. Analizlerde bir değişiklik yok. Bu videoda dediğim gibi bütün hisse analizlerim aynıdır. Bunu izlemenizi, izlemeyenler için izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü zaten mesela bugün bankalarla ilgili dün yapmış olduğum analizlerde satış yiyeceği vardı ve bugünkü hareketlerin birçoğunu şu videoda analiz etmiştim. Ee, yaklaşık olarak üç bin beş yüz kişi izledi. Bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Kafanıza göre siz bilirsiniz. Hemen Kardemir'e geçeyim. Kardemir'de de geçtiğimiz videoda şu bölgenin destek olacağından, iki doksanların destek olacağından ve iki doksandan tepki gelme ihtimalinden bahsetmiştik. Ve bugün de buralar test edildi ve buradan bir tepki geldi. İşte iki doksandan üç sıfır ikilere gitti kadar bir tepki geldi. iki doksanın altında kalmadığı sürece Kardemir'in de yukarı hedefine, öncelikli olarak üç elli hedefine ben devam edeceğini düşünüyorum. Şuraların altına, iki doksanların altına gelmediği sürece. Hemen Ereğli'ye geçiyorum. Ereğli yedi doksan civarından kapattı. Ereğli'de öncelikli on hedefim benim devam ediyor. Onu öncelikle belirteyim. Yani şu mavi bölge on hedefi devam ediyor. Eğer yarın Perşembe günü kısa gün, aynı zamanda bildiğiniz gibi ay sonu gelmiş oluyor.
Yarın yarım gün olduğu için, e, Cuma gününde kapalı olduğu için piyasalar. Yarın öğlene kadar inşallah bu sekizlerin üzerine bir atış yaparsa, bir kapanış yapabilirse, ben yarın hisselerin tepki vereceğini düşünüyorum bu arada. Yarın yarım günlük dönem içerisinde hisselerden tepki bekliyorum. Eğer olursa buradan işimiz birazcık daha kolaylaşır düşüncesindeyim ben Ereğli ile ilgili olarak. Yani buralardan aşağılara gelir mi? yedi kırklara ve yedi yirmilere gelme ihtimali hala var. Ama ben bunu çok e, pozitif görmüyorum. Yani artık Ereğli'nin ufak ufak tepki vermesi gerektiğini düşünüyorum. Yarın da bu tepkinin e, sekiz yirmilere doğru başlangıcının olmasını ümit ediyorum. Ereğli'den hemen Doko'ya geçiyorum. Doko, Doko, Doko. Doko haftalık grafikleri hemen açayım. Haftalıkta gördüğünüz gibi şu bölgenin üzerine atması gerekiyor. Doko'nun dört yüz yirmi dördün üzerinde bir hafta kapanışı yapabilirse çok daha pozitif olacak. Doko dün yaptığım analizde dedim ki ben bunun yukarı olma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Buradan geldiği takdirde şu bölgelerden veya üç yüz yetmiş civarlarından yukarı döneceğini düşünüyorum dedim. Dönemedi. Altında bir kapanış yaptı. Bulutumuzun içinde bir kapanış yaptı. Bunun yarın tepki verip vermeyeceği önemli. Yani tekrardan şu hareketi yapıp üç yüz yetmiş üç yüz yetmiş beş aralığının üzerinde mi kapatacak, altında mı kapatacak önemli. Zira Doko'da şöyle bir durum var. Haftalıklarda da şu hareketi yaptıktan sonra kırmızı ortalamalarımızın altına inmiş vaziyette. Yani yarın üç yüz yetmiş beşin üstünde bir kapanış göremezsek eğer Doko'da, ben artık şu bölgeyi daha rahat beklerim. üç yüz on seviyesine doğru düşüşü daha rahat beklerim düşüncesindeyim ben. Ve onun altında da bizim her zaman beklemiş olduğumuz bu mavi çizgi. Yani şu pozitif hareketten, yani iki gün önce yapmış olduğum analizde Doko'nun kıpırdanması, kıpırdanma hareketleri, belirtileri gördüğümden bahsetmiştim şu bölgelerden. Ve gerçekten de bu hareketi yaptı dört yüz yirmilere kadar. Fakat dört yüz yirmiler haftalık grafiklerde önemli bir yerdi. Burayı geçemedi ve buradan satış yedi. Ben bu satışın üç yüz yetmiş dörtlere kadar devam etmesini bekliyordum. Ama bu hareketi beklemiyordum. Yani bu altında bir kapanış yapmasını beklemiyordum. Buradan yukarı yapabilir diye düşünüyordum. Ama bunu yapmadı. E, aşağıya kadar geldi. Bunları kırdı. Bulutumuzu içinde kapattı. Yarın üç yüz yetmiş üç, yani üç yüz yetmiş beş diyelim. üç yüz yetmiş beşin üstünde gün kapanışı, dolayısıyla hafta kapanışı yapamazsa haftaya üç yüz onlara kadar gelir bu. Eğer üç yüz yetmişin üzerinde, üç yüz yetmiş beş diyelim, üzerinde bir kapanış yaparsa yarın öğlene kadar buradan tekrardan dört yüz yirmi altı hedefine gidilir düşüncesindeyim. Şişe. Şişe, ben kendi adıma bugün şişede alıma geçtim. Bu son düşüşle beraber üç, üç kaç beş yetmiş beş civarlarından kendi adıma alım yaptım. Ee, şişenin haftalık grafikleri açarsak Bakın kırmızı ortalamamız şu seviyeden, aynı zamanda daha önceden direnç olarak gördüğü bölge şimdi destek konumuna gelmiş durumda. Yani üç yüz seksen bölgesi çok önemli. Yarın kapanışı, hafta kapanışını üç yüz seksen dört altında eğer yapmadığı sürece ben artık altı seksen dörtlerin de üstüne doğru yeni bir hareket başlatacağı düşüncesindeyim. Şişe camın. Ki dediğim gibi ben üç yüz yetmiş altıdan bugün aldım ve bekleyeceğim. üç yüz seksen dört altında bir kapanış görmediğim sürece altı seksen dört yedilerin üzerine hareketini beklemeye devam edeceğim. Bence çok güzel bir fırsat verdi. Bu videomu izlemiş olanlar bu fırsatı görmüşlerdir düşüncesindeyim. Tekrar söylüyorum. Bu videoyu izlemeyen arkadaşlarım izlesinler diyorum. Şişe. Turkcell'e geçelim. Başka bir fırsat veren de Turkcell olduğu düşüncesindeyim. Hemen haftalık grafikleri açıyorum. Bakın şu bölge Turkcell'de önemli bir yer, bölge. on dört yetmiş dokuz, on dört yetmiş beş diyelim biz buna. on dört yetmiş beş Turkcell'de önemli bir bölge. Turkcell on dört yetmiş beşin altında kalmadığı sürece artık bence yukarı hareketine başlatacak düşüncesindeyim. on dört yetmiş dört, bakın aynı zamanda burada daha önceden direnç olarak görevi görmüş, birçok kez denenmiş yerinde şu anda destek konumu. Dolayısıyla on dört yetmiş beşten yukarı hareket başlayacak düşüncesindeyim. Ee, güzel bir yer. Altı küçük küçük bir stopla hareket edebilirim. Hemen ODAŞ'a geçiyorum. ODAŞ da aynı şekilde bir fırsat veriyor. Bakın ODAŞ'ta geçen en son videomda bu bölgelerin test edileceğini ve fırsat olduğunu söylemiştim. Gördüğünüz gibi ODAŞ şu bölgeyi, yani bugün iki kırkları test etti ve iki kırklardan tepki yedi. iki kırk kırılmadığı sürece güzel bir yerdi ve ODAŞ da aynı şekilde buralardan, buraların iki kırkların altında kalmadığı sürece buradan yukarı hareketini başlatacağını, zaten çizimimde duruyor burada, yukarı hareketini başlatacağını ve öncelikli olarak üç kırkları hedefleyeceğini düşünüyorum. ODAŞ Elektriğin. Coca-Cola'ya geçiyorum. Coca-Cola'da haftalık grafiklerde dün Buradaki analizimde fırsat olarak vermiş olduğum hisselerden biri de Coca-Cola'ydı. Coca-Cola'nın Cola'nın bugün kırk üç sekseni test edeceğini ve kırk üç seksenden tepki vereceğini analiz etmiştim. Coca-Cola bugün kırk üç sekseni test etti ve kırk üç seksenden kırk beş ellilere doğru yukarı kalktı. Ve bu hareketi de söylemiştik. Buradan kırk beş ellilere kalkacak diye. Bunda da herhangi bir şekilde bir analizimizde bir değişiklik yok. Kırmızı ortalamamızda kırk dört elli civarlarından geçiyor. Buraların altına inmediği sürece Coca-Cola'da da yukarı hareketi bekliyorum ben kendi adıma. Şu bölge gördüğünüz zaman en geçmiş dönemlerde çok önemli direnç olmuş vaziyette gelmiş, kırılmış, destek olmuş ve tekrardan destek oldu. Ve buradan artık yavaş yavaş yukarı yapma ihtimalini öngörüyorum Coca-Cola'da. Hemen İşdemir'e geçeyim. Hemen haftalık grafiklerde bunu İskenderun Demirçelik'i yeni analiz ediyorum. Daha önceden analiz etmiştim. Bir ara vermiştik. Bakın geldi. Bizim önemli bir yerimiz olan altı yetmişleri test etti. Yarın eğer şu bölgelerin üzerine doğru altı doksanların üzerine doğru bir atış yapıp bir kapanış yapabilirse, yani şu bölgelerin üzerinde bir kapanış yapabilirse bunun da aynı şekilde yukarı hareketini başlatacağını düşünüyorum. İskenderun Demirçelik'in öncelikli hedefi sekiz olmak kaydıyla bence şu bölgenin altı yetmiş beşin altında kapanış yapmadığı sürece yukarı hareket düşünülebilir. Hemen Oyak Çimento'ya bakıyorum. Oyak Çimento'da da haftalık grafiklere bir bakalım. Haftalıkta kırmızı ortalamamız test edilmiş ve bunun yukarısında kalmış. Şimdi burada biz daha önceden iki tane kanal çizmişiz. Bu kanallar, hemen şunları daha refresh edelim. Mesela şu beyaz kanalımız değil. Biz mavi kanalımızın üzerinden gideceğiz. Nasıl gidelim? Şu şekilde gidelim. Mesela şu şekilde bir kanal yapabilir mi? Hemen haftalığa geçelim. Şimdi burada da Oyak Çimento'da da sekiz sıfır iki ve onun altında yedi kırk seviyeleri önemli destekler. Buraların altına gelmediği sürece, altında bir kapanış olmadığı sürece bir ihtimal olarak yedi kırk test edilme imkanı hala var. Ama ben edilmeyeceğini düşünüyorum. Buradan sekizden kalktığı hedefle Yukarı hedefine devam edeceğini düşünüyorum. Oyak Çimento'nun ben kendi adıma öncelikli olarak şu beyaz kanalımızın tepesinde ikinci ayağı oluşturacak düşüncesindeyim. sekiz sıfır ikinin üstünde ki bu analizimi de bu videoda yapmıştım. Yani arkadaşlar bir huy var. Videoyu hiçbir şekilde izlemiyorlar ama bana soru soruyorlar. Ne olur diye ya. İzleyin de ondan sonra bir sorun aklınızda bir şey kalırsa. Fırsat diyorlar, potansiyel diyorlar. E, diyorsunuz, yazıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Gider mi kalır mı? Hepsinin cevabı videolarda var ama bir saatinizi ayırıp videoyu izlemiyorsunuz. Ondan sonra da bana şey yapıyorsunuz. Hani potansiyel var mı? Artık bunların hiçbirine cevap vermeyeceğim. Onu da belirteyim. Yani vaktim yok zaten böyle bir şey. Hem video çekiyorum hem de videoda olan soruların cevaplarını yorum olarak vermeyeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oyak Çimento'dan da hemen D-Gate'e geçiyorum. Datagate bilgisayar. Evet, dün bir satış yedi. Satış yedikten sonra bakın şu bölge bizim için önemliydi. on bir on. on bir ondan biz aşağıya bir hareket bekliyorduk. Nerelere kadar bekliyorduk bu hareketi? on kırklara kadar bekliyorduk. Ne yaptı bu hareketi? dokuz kırklara kadar, dokuz ellilere kadar hareketi devam ettirdi ve alım fırsatı verdi. Yani yüzde otuz sekiz düzeltmemiz dokuz altmıştan geçiyordu. dokuz altmışlardan alım fırsatı verdi. Biz buradan on birin kırılıp daha yukarılara gideceğini zaten analiz ediyorduk. Ve bize fırsat verdi. Bugün de güzel bir yükseliş yaptı. üç elli dörtlük bir yükseliş yaptı. Piyasa bu kadar düşerken ve hissemizin ne kadar sağlam, sağlam olduğunu bir kez daha kanıtladı. Alanlara ne güzel diyeyim ben size. dokuz elli dokuz altmışlardan alan arkadaşlarım var. Onlarla da konuştum zaten. Ee, konuştuk. Alıyor, aldılar birçok insan. Ben de kendi adıma aldım. on bir onlarda kendi hissemin bir kısmından kar almıştım. Bir kısmı duruyordu. Onların maliyeti de yaklaşık olarak on yirmi civarındaydı. Aşağıdan tekrardan aldım, maliyetlendim ve yukarı hareketime devam edeceğim. D-Gate'de, Datagate'de herhangi bir sıkıntımız yok. Bekleyeceğiz. Güzel hareket ediyor. Anadolu Efes. Anadolu Efes'te de yukarı beklentim var. Bir bakayım haftalık grafiklere. Yani şu hareket çok güzel olmadı. Birazcık daha aşağıya getirme durumu olabilir Anadolu Efes'e. Hemen bir bakayım. Yani Anadolu Efes'in on sekiz kırk dörtlere doğru bir düşüş yapıp buradan tekrardan yukarı gitme ihtimalini görebiliriz. Yarın zaten ay kapanışı olacak. Pazar günleri, pazar günü yapacağım analiz de önemli hale gelecek.
Bulutumuzun üstünde yarın büyük olasılıkla şu bölgenin on dokuz elli dördün üstünde açacaktır Anadolu Efes ve yukarı kısa günde, yarım günde bir tepki verecektir düşüncesindeyim. Ondan sonra da biz şeye bakalım. Pazar günü yapacağımız analizi izleyelim. İş Finans. İş Finans'ta da aynı şekilde geçen yapmış olduğum analizde, en son yapmış olduğum analizde şu bölgenin üç seksen yedilerin test edilme ihtimalinden bahsetmiştik. Bu da Anadolu Efes gibi yarın büyük olasılıkla üç doksan altıların üzerinde bir açılış yapıp yukarı tepki verecektir düşüncesindeyim. Eğer vermediği takdirde İş Finans kiralamada şöyle bir durumumuz var. Yani eğer bu tepkiler verilmediği takdirde şu bölgelerin bir test edilme ihtimali olabilir. üç altmışlara doğru bir düşüş olabilir ve buradan artık bir tekrardan daha iyi bir alım fırsatı verebilir düşüncesindeyim. İş Finans kiralama yarın nasıl açacak, nasıl bir hareket edecek bakarız. Eğer aşağıya verirlerse de buralardan yukarı gidilir. Indes. Indes de bugün bizim hisselerimizden bir tanesi. altı yirmi yukarı yaptı. Böyle bir günde hissemizin sağlam olduğu ortaya çıktı. Indes on üç yetmiş beşin üstünde bir hafta kapanışı yaptığı takdirde yukarı hareketi ivmelenecektir. Öncelikli olarak on yedi otuz dört ve on yedi otuz dördün üzerinde de yirmilere doğru hareket edeceğini Indes'in ben düşünüyorum. Bu hareket güçlü bir hareketti. Dün yediği satış da zaten kırmızı ortalamamız olan on bir doksanlara doğru geldi. Burada alım fırsatı verdi. Indes de alım fırsatı verdi. Alabilenlere ne mutlu. Bakın günlüklerde de mavi ortalamamız aynı zamanda alım fırsatı verdi. Devam ediyor. Şu on üç yetmiş beşin üzerinde bir hafta kapanışı yaptığı anda Indes'te de Datagate gibi zaten aynı ana gemi Indes, Datagate de aynı kuruluşun şirketi, yukarı hareketlerine el ele kol kola ben devam edeceklerini düşünüyorum. Bankaların onun bunun bu kadar düştüğü yerde hisse zaten sağlam oldu. Hisse sağlam ve yukarı gideceğim ben diyor zaten. Metro. Metro'da da ben yukarı hareket bekliyorum. Yarın kapanışı, yani yarın kısa vadede tepki bekliyorum. bir doksan yedilerin üzerinde bir hafta kapanışı yaparak öncelikli olarak iki otuz iki, onun üzerinde de iki yetmiş ikilere doğru bir hareket bekliyorum Metro'da. Eğer aşağıya geleceği noktada bir yetmiş yedi bir seksen aralığı maksimum olarak görüyorum. Kendi açımdan, çünkü buraların altı stop olurum. Yani buradan bir ihtimal bir yetmiş seksenlere, yetmiş yedi seksenlere doğru bir hareket olabilir. Buradan tepki verebilir, verebilir. Ben bunun buradan tepki vereceğini düşünüyorum. Hemen Pınar Süt'e geçiyorum.
Pınar Süt'te de şöyle bir bayrak oluşumumuz var. Eğer olur da Pınar Süt bu satışına devam ederse şu bölgelere doğru, yani on beş kırk şu mavi ortalamalarımızdan yukarı hareket etmek için gidilebilir düşünde analizindeyim ben. Birazcık daha bekleyip eğer aşağıya hareketlerde şu bölgelerden alım kovalamana peşindeyim. Hemen Kuyas'a bakalım. Kuyumcu Kent gayrimenkul aynı şekilde burada bir bayrak yaptı. Bu bayrak da eğer olur da iki ellilere doğru önümüzdeki pazar hafta bir hareket olursa iki ellilerden yukarı çıkmak için bize çok güzel fırsat verecektir düşüncesindeyim ben, buraların altında stop olmak kaydıyla. Bunlar benim kendi analizlerimdir. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, yapmayı unutmayınız. Hemen ekranınızın sağ alt köşesindeki abone ol butonundan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları izleyin. Eğer videoları izlerseniz başarılı olursunuz, para kazanırsınız arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi bayramlar diliyorum. Hepinizin bayramı şimdiden kutlu olsun dileyim. Huzurlu, mutlu bir bayram dilemenizi canı gönülden dilerim. Görüşmek üzere.